Günaydın değerli izleyenler, A Para ekranlarındayız ve portföy yönetimiyle karşınızdayız. Haftanın ilk işlem gününde yepyeni bir haftaya başladık ve ekonomist Belgin Maviş'le birlikteyiz. Günaydın Belgin Hanım.
Günaydın Hande, iyi haftalar olsun, iyi sabahlar.
İyi haftalar. İyi sabahlar. Yeni haftaya başladık.
Evet, hepimiz için.
Ee, güzel bir hafta olsun diyelim. Ee, şöyle verilerle takibimizdekilerle başlayalım. Hem iç tarafta hem de küresel tarafta neleri takip edeceğiz? Ee, bu haftanın gündemine baktığımızda Türkiye'de e, Merkez Bankası faiz kararı var.
Doğru.
Perşembe günü takip ediyor olacağız. E, gündemimizde faiz kararı var ve tüketici güven endeksi keza yine takipte. Geçelim Amerika'ya bakalım. Amerika'da yoğun bir e, gündem var.
Hı hı.
Orada da sanayi üretimini takip edeceğiz. E, konut başlangıçları keza var. İnşaat izinleri, haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve P M I verileri Amerika içinde.
Doğru.
Avrupa'ya da şöyle ve Asya'ya da göz attığımız zaman Avrupa'da Almanya tarafında üfe ve P M I verileri, İngiltere'de enflasyon ve P M I verileri keza takipte. Euro bölgesine baktığımızda P M I ve enflasyon oranı, yani P M I haftası diyebiliriz bu hafta için. Şöyle Asya'ya da gelelim. Asya'da Çin'de üçüncü çeyrek büyüme oranı, sanayi üretimi, Japonya'da da enflasyon oranı ve dış ticaret dengesi keza takip edilecek. Şimdi enflasyon konusu, P M I verileri e, nelere işaret eder bu haftanın gündemiyle birlikte?
Evet. Hı hı. Evet, Amerika tarafında baktığımızda da özellikle Biden'ın, bütün bunlara ek olarak Amerika tarafında Biden'ın e, özellikle o ekonomiyi kurtarma paketine ilişkin itiraz gelmişti ve buna ilişkin gelişmeleri de yine takip edeceğiz. Biraz bu sabah Amerikan piyasalarının ekside açılmasının başlıca sebebi de bu olarak gözüküyor. Bununla birlikte Amerika tarafında sanayi üretimi ve geçtiğimiz haftanın verilerinin yansımaları elbette önemli olacak. İşsizlik maaşı başvuruları da bir diğer önemli veri. Bu haf-, bu ay içerisinde F E D olmadığı için genel anlamda baktığımızda piyasalar biraz daha rahat ve risk alma iştahına biraz daha yakın. Ancak Amerikan on yıllıkları tarafındaki gelişmelere baktığımızda sanayi üretimi tarafı, P M I verileri, büyümenin öncü göstergeleri ve bunlara ilişkin gelişmeler ve tabii ki beklentiler, e, önemli olacak. Sadece Amerika tarafında değil, Avrupa tarafında da yine aynı şekilde P M I verileri önemli. Bununla birlikte Avrupa Merkez Bankası Lagarde'la Avrupa Merkez Bankası üyeleri arasındaki görüş ayrılıkları da gündeme biraz, e, e, ön planda diye düşünüyorum ben. Özellikle teşvikler devam etmeli diyen bir Lagarde var ve bununla birlikte iki bin yirmi ikiden itibaren sıkılaştırmalı, e, ekonomi politikalarına dönme sinyali veren üyeler var. Bu açıdan İngiltere enflasyon ki son dönemde özellikle tedarik zincirinin en yoğun şekilde, e, yaşayan ülkelerden bir tanesi, uzun benzin kuyrukları. Bununla birlikte tabii ki tankerlere şoför bulamamasıyla gündemimize geldi. Euro bölgesi enflasyon, Lagarde yine geçici dedi.
Enflasyonla ilgili bakalım gerçekten geçici mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Almanya'daki datalar, şu ekonomik datalar pek olumlu değildi. DAX endeksi geçtiğimiz hafta zaman zaman satış baskısıyla karşılaştı ama bilanço dönemi olduğu için biraz bu veriler gecikmeler olarak fiyatlara yansıyacak diye düşünüyorum. Ama genel anlamda hepsinde enflasyon, sanayi üretimi ve P M I ön planda olacak piyasalarda.
İki tarafta da hem Avrupa tarafında Lagarde tarafından bir enflasyon geçici söyleniyor hem de geçen hafta da takip ettik.
Doğru. Hı hı.
F E D tarafından da keza yine geçici olduğu söyleniyor ki takip edilecek elbette.
Evet.
Bakalım şimdi Borsa İstanbul BİST yüz endeksiyle başlayalım.
Evet.
Haftaya nasıl başladık ki bin dört yüz on bir puandan başlayan bir borsa gördük. bin dört yüz dokuzdan günü kapatmıştı yüzde sıfır nokta on altılık düşüşle. Bugün yükseliş görüyor şu an için yatay pozitif bir seyir var.
Hı hı.
yüzde sıfır nokta sıfır üç oranında ve bin dört yüz dokuz puan seviyesi. Önemsediğiniz seviyeleri soracağım. Şöyle bir haftayı da hatırlayalım. bin dört yüz dokuz aşağıda, yukarıda ise bin dört yüz on altıyı gören bir borsa var.
Evet. Cuma günü özellikle belirtmiş olduğumuz bin dört yüz sekiz üzerindeki kapanışlar önemli yeni hafta için. Bu umut verebilir demiştim. İki tane önemli gelişme var içerisinde. Bir tanesi Merkez Bankası'nın hiç kuşkusuz, e, faiz kararı olacak. Bir diğeri de Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra S and P'nin Türkiye'nin not ve görünümünü değerlendirmesi karşımıza gelecek. Bununla birlikte tabii ki tahvil tarafındaki gelişmeler ve Türkiye'nin C D S'leri de yine haftanın rehberleri olacak. iki bin yirmi yılı borsası iki bin yirmi bir yılında gör-, göremedik. Ee, iki bin yirmi bu anlamda gerçekten, e, hareketlilik anlamında inanılmaz performansları gördüğümüz, ancak iki bin yirmi birin Ocak ayından itibaren yabancının çıkışıyla birlikte o belli bant hareketlerine sığınan bir Borsa İstanbul vardı ama sanayi tarafındaki hareketlilik, teknoloji tarafındaki hareketlilik bankalardan boşalan alanı doldurdu ve dolayısıyla BİST yüz yeniden bin dört yüz puanın üzerinde seyrini devam ettirme çabası içerisinde. Cuma günü bin üç yüz doksan altı seviyesine bir kez daha test ettik. bin üç yüz doksan beşli seviyeler iki yüz günlük ortalamaların geçtiği yer. Dolayısıyla iki yüz günlükle yirmi bir günlük arasında gidip gelen ve, e, denge noktasını henüz oluşturmamış bir borsa var karşımızda. Bu hafta halka arz yok. Bu hafta biraz daha biz bize olacağız. E, gelişmeler olacak. Bunlara bakacağız. O yüzden teknik anlamda Borsa İstanbul tarafına özellikle baktığımızda Hande yirmi bir günlükler bin dört yüz sekiz puan seviyesinde. Demek ki biz bugün bin dört yüz sekizin üzerinde kapatmamız gerekiyor. Ortalamalar özellikle son derece önemli. Son iki haftalık periyotta ortalamaların çok yoğun bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Destek ve dirençler noktasında. elli günlükler bin dört yüz on dört. Şu anda elli günlüklere doğru hareketine devam ediyor. yüz günlüklerse bin dört yüz on yedi. Demek ki biz bugün bin dört yüz on yedinin üzerinde bir kapanış yapabilir miyiz? Buna bakacağız. Ya da bin dört yüz sekizin üzerinde yirmi bir günlük ortalamaların üzerinde kapanarak iyimserliğimizi koruyacak mıyız?
Karar anı. Biraz daha baktığımızda, detaya baktığımızda hisse bazlı hareketler ve para girişimlerinin hangi hisseleri desteklediği ve o hisselerin e, Borsa İstanbul tarafındaki betalarına bakmak gerekiyor. Geçtiğimiz haftanın özellikle son işlem gününde baktığımızda e, para giriş ve çıkışları anlamında Emlak Konut, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Kardemir ve Pegasus alıcılı olarak seyretmiş ve Borsa İstanbul tarafında da en çok yükselen sektör olarak baktığımızda BİST yüze en çok destek veren turizm yüzde bir nokta kırk üç, en en çok olan ulaştırma sektörü yüzde iki nokta sıfır dokuz yükselmiş ve buna elektrik sektörü de eklenmiş, o da sıfır nokta kırk beşlik.
Destek veren.
Ama bankacılık tarafı bu şeyde özellikle BİST yüze desteğini biraz esirgemiş. Bunda da Garanti ve Akbank'taki para çıkışı etkili diyebiliriz.
Bankacılığın performansı nasıl? Şimdi iki bin yirmide gördüğümüz hareketi iki bin yirmi bir yılında göremedik dediniz az önce borsa tarafında.
Evet.
E, bankacılığın seyri nasıl ki haftalık da bakalım bu arada Belgin Hanım. E, geçtiğimiz ay diyebiliriz daha hareketli bir bankacılık vardı.
Tamam.
E, bu ay biraz daha durağan gidiyor ki bugüne baktığımızda satış görüyoruz.
Evet.
yüzde bir nokta otuz dört oranında bin iki yüz aşağıda görmüş ki bin iki yüz altmış bir ise yukarıda. Son bir haftalık hareketi de bu şekilde.
Önemli altını çizdiğim üç tane bilanço rasyosu var. Bunlardan bir tanesi aktif büyüklüğü, ikincisi öz sermaye yeterlilik rasyosu ve diğeri de öz varlık karlılığı. Şimdi bu gözle baktığımızda iki bin yirmi yılında özellikle faizlerin nispeten daha düşük oldu. Enflasyonun yükseliş eğilimine başladı ama bu denli hızlı yükselişler küresel bazda ve içeride hissedilmedi. Kurun daha sakin olduğu bir dönemde. Dolayısıyla bu da Borsa İstanbul'u e, tartışmasız tek alternatif e, yapıyordu. Bu gözle baktığımızda bankacılık sektörünün özellikle yüksek seyreden enflasyon öz varlık karlılığı hesaplamalarını olumsuz etkiliyor. Bununla birlikte takipteki olası krediler miktarındaki artış ihtimali her ne kadar sermaye yeterlilik rasyolarını güçlü kılsa da bunlar için ayrılan karşılıklar gibi unsurlar karlılıklarının nispeten daha e, az, beklentilerin daha aşağısında gerçekleşmesine neden oluyor. Her ne kadar Akbank, Garanti ve Yapı Kredi Bankası ikinci çeyrek bilançolarında beklentilerin üzerinde performans gösterdilerse de diğer bankalarla bir bütün olarak bankacılık endeksine baktığımızda bir, yabancının payının gittikçe azaldığını, ikincisi ise karlılıkların düşük kaldığını ve dolayısıyla hem temettü verimi anlamında hem de sermaye artırım potansiyeli anlamında geçmiş yıl performanslarını bulamadı yatırımcı. Bu anlamda baktığımızda BİST yüze bankacılık sektörü biraz daha geriden, biraz daha zorlanarak destek verir noktada. Burada tabii ki Merkez Bankası'nın e, rezervleriyle ilgili sorgulamalar, rezervlerin artırması sonrasında bankacılık sektörünün başarılı sendikasyon kredileri almalarına kadarki olumlu haber akışına rağmen Bankacılık sektörü üzerindeki o, o şeyi, baskıyı azaltamadı ve Cuma günü bin iki yüz on beşlerden kapandı Hande. Ee, yüzde, bu yıl yüzde yirmi bir nokta dokuz halihazırda bankacılık endeksi aşağıda, değer kaybını telafi edememiş. Bu ayda yüzde iki nokta yirmi sekiz, bunlar Cuma günkü kapanış değerlerine göre karşımızda. Ve bankacılık endeksi Cuma günü yüzde iki nokta otuz bir değer kaybetti. Burada diğer sektörler destek verirken Türk Hava Yolları'nın, Tüpraş'ın, Ereğli'nin yoğun desteklerini gördük. Burada hisse alım programları da vardı ama bankacılık sektöründe Garanti, Akbank gibi hisselerden para çıkışın, çıkışının olması bankacılık tarafındaki o istenilen performansı sağlayamadı. Peki BİST yüz bir banka ve holding ağırlıklı endeks, bankalar hareket etmezse BİST yüz gidebilir mi? Buna biraz bakmamız gerekiyor. Ama genel eğilim olarak baktığımızda bugün günün tamamında bankacılık hisselerinin biraz daha satıcılı olacağını göreceğiz. Garantinin kendi üzerinde birazdan şirket haberlerinde de var. Bir mahkeme ile ilgili haber akışını da hissede biraz performansı yavaşlattığını söyleyelim.
Bankacılıkta kırmızı bir tablo gün içinde görüyoruz ki hep yüzde neredeyse birin üzerinde satışlar var e, ya da yüzde bir e, civarında Vakıfbank gibi örneklendirelim, yüzde sıfır nokta doksan aşağı yönlü hareketi var.
Evet. Evet.
Şimdi sanayiye geçelim, VİOP otuza bakalım. Sanayi önceliğimiz, e, bakacağız ki sanayinin performansı nasıl?
Hı hı.
Son bir haftada yukarı iki bin beş yüz yirmi dokuz, aşağıda ise iki bin beş yüz on iki görmüş. Bugün bankacılığa göre biraz daha pozitif tarafta e, sanayi yarım puanın üzerinde yüzde sıfır nokta altmış iki, iki bin beş yüz otuz iki şu an için takip ediyoruz.
Doğru.
Ne dersiniz?
Cuma gününe kapatmış iki bin beş yüz on yedi üzerindeyiz. Son derece olumlu. Bugün yine e, yük, endeksin yükü sanayinin üzerinde ve sanayi endeksi bu yılın genelinde yüzde yedi nokta elli altı yükselmiş.
Sanayide. Hı hı.
Bu ay için ise yüzde bir nokta yetmiş dört Cuma günkü kapanışlara göre. Nereyi görebiliriz? Yukarıda iki bin beş yüz kırk, iki bin beş yüz elli. iki bin beş yüz ellinin üzerindeki her kapanış sanayi endeksinin desteğini arttırdığını gösterir. Bunu ne sağlayabilir bize? Sanayi endeksi içerisindeki hisselerin bilanço performansları, karlılık beklentileri ve temettü verimlerindeki artış gibi unsurlar. Bu gözle baktığımızda sanayi üretimi, Türkiye büyümesi ve bununla birlikte kurun etkileri gibi unsurlar sanayi tarafındaki yeni hikayeyi ya da devam, var olan hikayenin devamını sağlıyor. Bununla birlikte yine sanayi içerisinde üretim kaynaklı çeşitli ağlardaki şirketlerin performanslarının desteklediğini görüyoruz bu anlamda. Güzel bilançolar gelecek. Zorlu otomotiv sektörüne rağmen e, demir çelik sektörü ve dünyadaki artan bakır fiyatları ve buna rağmen maliyetleri arttırmasına rağmen bakır üretimi gibi alanlar biraz daha sanayi tarafına destek vermeye devam edecek. Ha, bir de unutmadan söyleyelim.
Petrol ve petrokimya tarafı da desteğini sürdürüyor.
Kimya tarafı takibimizde. Peki şimdi geçelim V İ O P tarafına, hemen hızlıca bakacağız.
Evet.
Sonrasında hisselere geçeceğiz. Ee, şöyle vadeli opsiyon piyasasına da bakalım. Bir haftayı hatırlayalım. bin beş yüz otuz iki yukarıda, bin beş yüz on beş aşağıda. Şu an içinde satıcılığı yatay, pozitif, negatif. Ee, bin beş yüz on sekiz seviyesinde Belgin Hanım. Vadeli tarafı için ne dersiniz?
Evet, burada baktığımız zaman özellikle kontratlar tarafında teknik seviyeler karşımıza. yirmi bir günlükler bin beş yüz yirmi iki, yirmi bir günlüklerin altındayız. O zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Vadeli taraf biraz daha satışa dönecek gibi gözüküyor. Bu spot tarafı da etkileyebilir mi? Ona bakacağız. elli günlükler bin beş yüz kırkta, elli günlüklerin bir hayli alt, e, şeyin altındayız. yüz günlüklerse bin beş yüz kırk sekiz. Demek ki burada yirmi bir günlükler seviyesinin altın yeniden üzerine çıkmazsa, yani bin beş yüz yirmi iki üzerine atamazsa endeks günü satıcılık kapatabilir ki bu da endeks kontratlarına geri çekilmelerde bin beş yüz beş ve bin beş yüz seviyesine doğru hızlı geri çekilmeleri görme ihtimalimizi kuvvetlendirir. Şimdi bin beş yüz otuz iki bin beş yüz on yedi bandında hareketler görüyoruz. Ama gün sonunda bin beş yüz on yedinin üzerinde kapanış gerçekleştirirse de o zaman bin beş yüz yirmi iki kısa bir direnç noktası olur. yirmi bir günlüğün üzerinde kapatmamız olumlu olacaktır.
Peki. Vadeli taraf sonrasında hemen şirket hisselerine geçelim ki az önce de bahsettik. Genel e, bankacılık tarafında da gördük ki indikatör olarak e, takip ettiğimiz sizin belirttiğiniz garantiyle başlayacağız efendim.
Hı hı.
Burada bir e, mahkeme konusu var. Aktarayım hemen ben. Rekabet Kurulu'nun bankaya idari para cezası vermesi kapsamında Danıştay e, nezdinde kararın düzeltme aşamasında yerel mahkeme kararının banka lehine bozulduğu ve ancak yeniden incelenerek karar verilmek üzere dava dosyasının ilk kararı veren yerel mahkemeye gönderildiği, yerel mahkemenin Danıştay'ın bozma kararına uymadığı ve söz konusu yerel mahkeme kararına banka tarafından temyiz başvurusunda bulunulduğu ve temyiz isteminin kabul edilerek ilk kararı veren yerel mahkemenin e, temyize konu ısrar kararının bozulmasına ve yeniden bir karar verilmek üzere dosyanın yerel mahkemeye gönderilmesine ve karar verildiği açıklanmış. dokuz elli yukarıda görüyoruz. Son bir aylık hareketine bakalım. sekiz yetmiş sekiz aşağıda. Şu an için sekiz seksen iki e, seviyesi var ve bir yirmi üçlükte satış görüyoruz.
Evet.
Aşağı yönlü hareket.
Özetleyecek olursak yerel mahkemenin bir kararı var ve bu kararında ısrarı var. Bununla birlikte Danıştay'ın tekrardan ye-, e, kararı bozarak yerel mahkemeye göndermesi ama yerel mahkemenin bu kararında yine ısrarcı olması ve sonrasında temyiz süreci, temyizin garanti, e, o ka-, e, ısrar kararını bozarak garanti lehine vermiş olduğu kararın süreci var.
Hı hı.
Tekrar yerel mahkemenin kararı bekleniyor. Sonuç E, Garanti Bankası'nda dokuz elli hedef değer olarak kısa vadeli karşımızdaydı. Ama gene e, bu haber sonrasında biraz daha para çıkışının olduğunu ve satıcılı olduğunu görüyoruz. Sadece bu haber değil hiç kuşkusuz. Bu kısmen bir fiyatlamalarda geçici süre için bir baskı yaratabilir. Ama genel anlamda baktığımızda bankacılık sektöründeki hisselerden biraz çıkış sanayi sektörü, bilişim, teknoloji, hava ulaştırma sektörlerine giriş olarak da bunu yorumlayabiliriz.
Yani çok da o haber akışına bağlı kalan bir satış görmüyoruz.
Değil. Evet.
Genel az önce tabloya da baktık zaten toplu bir şekilde.
Aynen. Doğru.
Genel bankacılıkta bir satıcılı seyir var.
Dolayısıyla sadece Garanti Bankası üzerinde bir haber olabilir ama bugün bankaların satıcı olduğunu görüyoruz.
Evet. Peki geçelim o zaman Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na hemen bakacağız. İstanbul Şişli'deki bağımsız bölümün üç milyon Türk lirası bedelle satıldığı ve satış sonucunda sekiz yüz otuz bin iki yüz doksan yedi Türk lirası kar elde edildiği açıklanmış. Hemen fiyatlamasına bakalım. Son bir aylık hareketiyle birlikte dört seksen sekiz aşağıda görüyoruz. beş doksan sekiz yukarıda, beş sıfır beş şu an için fiyatı ve yarım puan üzerinde de aşağı yönlü hareket var, satış görüyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi burada genelde G Y O'lardaki benzer hareket burada da karşımıza geliyor. Biraz daha satıcılı bir süreç devam edecek. Her ne kadar haber pozitifse de, kar elde edilmişse de genel eğilim e, gayrimenkul sektöründe biraz daha satışların devam edeceği yönünde. Ama ilginçtir. Yine birazdan bakacağımız emlak konutta ise para girişi olduğunu görüyoruz. Para girişinde geçtiğimiz cuma günü birinci sırada. Bu da e, ilginç bir diğer gelişme.
Peki. Ee, geçelim Kontrolmatik'e, teknoloji enerjiye. Bu da iki bin yirminin halka arzlarından. Şirketle e, Gentes e, Construction firması ortak girişiminin Rusya Moskova'da Mini Thermal Power Plant e, Zaraysk bir iki projesine vermiş olduğu doksan milyon dolarlık e, teklifin kabul edildiği ve sözleşme aşamasında e, aşamasına geçildiği de açıklanmış. E, elli sekiz doksan aşağıda, altmış iki altmış beş yukarıda, bir elli ikilik aşağı yönlü hareket var. altmış bir altmış beş şu an için fiyatı.
Hı hı. Haber güzel. Haberin öncesinde zaten hareketi görmüşüz. Şimdi de haberin e, biraz daha detaylanması sonrasında kısa süreli bir e, o sert yük-, yükselişin hafif sert düzeltmesi diyebiliriz. Olumlu. Zaten Kontrolmatik'te genellikle haber akışını sık sık görüyoruz. Bu da şirketin hikaye ürettiğini ve dolayısıyla da bunun hisse performansına pozitif yönde etkilediğini söyleyebiliriz genel anlamda.
Yeni halka arzlarda da hep haber akışları hızlı değil mi Belgin Hanım bu süreçte?
Doğru. Evet. Yani çok enteresan. Mesela e, her birine ortalama sekiz yüz seksen lira son halka arzlarda, yedi sekiz halka arzda bir çalışma görmüştüm.
Ortalamada sekiz yüz seksen lira her bir e, şirkete yatırdığında yatırımcı iki bin yedi yüz liraya yakın bir artı e, yazmış. Ve bu da şunu gösteriyor, yatırımcının halka arzlara ilgisi devam ediyor ve halka arzı olarak gelen şirketler de e, birbirinden farklı sektörde. Kimisi perakende gıda tarafında görüyoruz, kimisi enerji tarafında, kimisi tedarik tarafında. Dolayısıyla yatırımcının da ilgisini çektiği gibi izahnameler gibi e, biraz daha detay bilgiye yatırımcının ulaşması da halka arz edilen şirketleri pozitif yönde etkiliyor tabii.
Evet, Özerdem Plastik'e bakalım. Orada da beş bin iki yüz altmış sekiz metrekarelik arsanın iki nokta altı milyon Türk lirasına satıldığı satış sonucundansa iki yüz on yedi bin üç yüz altmış altı lira kar elde edildiği açıklanmış. yedi yirmi dokuz aşağıda görüyoruz. Son bir aylık performansında yukarıda ise sıfır sekiz sıfır dokuz karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
yedi yirmi dokuz şu an için. Yani son bir ay e, baktığımızda en düşük seviyede şu an için yüzde biri aşmış satış.
Doğru. Ekim başından bu yana aşağı yönlü bir trend var hissede ve şu anda da yavaş yavaş desteklerine gelmiş durumda, teknik desteklerine.
Evet.
Ve bu da şunu bize gösteriyor. Hisse senedinin yedi yirmiler seviyesinde biraz duraksaması ve buradan güç toplayıp toplamayacağına bakacağız. Haber olumlu ama e, fiyatlamaya yansımış değil.
Peki. E, Reysaş'a geçelim. Orada da Kocaeli Çayırova'daki on sekiz bin iki yüz metrekarelik deponun iki bin iki yüz kırk metrekarelik depolama alanının e, Trendyol'a bir yıllığına kiraya verildiği, bir yıllık kiradan da yüz altmış bin e, dolar e, elde edileceği açıklanmış. Bakalım iki altmış üç aşağıda görüyoruz fiyatlamasında. E, şu an için yine aynı hareket var. Burada da son bir ayın en düşük seviyesi iki doksan dört yukarıda karşımıza çıkıyor. Yatay bir seyir var gün içinde.
Evet. G Y O'lardaki hareket, aşağı yönlü hareket burada da var. E, haber akışları dediğim gibi pozitif olsa da genel eğilim şu anda onların biraz daha satıcılı olduğunu gösteriyor. Bu ayın sonuna kadar da bu eğilim devam edebilir. Ne zaman hareket olur? Bilançoları biraz daha iyi gelebilecek olan e, hisselerde hareket olabilir. Mesela geçtiğimiz hafta Torunlar G Y O'da oldukça hareketliydi ve borsanın en çok yükselen hissesiydi. Bu gözle baktığımızda haber akışlarının biraz daha pozitife dönmesi gerekiyor gayrimenkul sektöründe.
Evet, son bir Y E O e, teknoloji enerji endüstriye de bakalım. Şirkette itimaden işletmeleri arasında e, kırk A B P dört tesis elektrik otomasyon sistemlerinin yenilemesi için yirmi yedi nokta bir milyon Türk lirası bedelli sözleşme imzalandığı açıklanmış. E, bu da yeni e, halka arzlardan sayılır değil mi Belgin Hanım?
Hı hı. Evet.
Ne dersiniz?
Şöyle söyleyebilirim, e, gayet olumlu yirmi yedi nokta bir milyon bedelli sözleşme. Ben her zaman için hikayesi olan ve bu hikayesini devam ettiren şirketlerin mutlaka orta vadede yatırımcının portföyünde olmasından yanayım. Gelişmeleri takip edeceğiz.
Şirketler bu şekilde hisselere baktık. Sermaye artırım tarafına geçelim. Hemen farklı şirketler var. Biotrend Çevre Enerji Yatırımları var. E, Matrix Bilgi e, Dağıtım Hizmetleri keza yine sermaye artırım tarafında.
Sönmez e, filament var. Taze kuru gıdada yine sermaye artırımına gidilmiş e, ve Martı Otel işletmeleri karşımıza çıkıyor.
Evet.
E, buyurun Belgin Hanım.
Şimdi B O N, Biotrend Enerji daha doğrusu, Matrix ikisi karıştı bu arada. Biyoenerjide baktığımızda şirket yüzde iki yüz otuz üç nokta otuz üç oranında bedelsiz arttırım için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurmuş. Matrix'e baktığımızda yüzde otuz yedi nokta dört oranında yine bedelsiz olarak sermaye arttırımı gerçekleşmiş. Bugün itibariyle yeni hissenin yeni pay fiyatı yirmi üç sıfır beş ile başlamış yeni güne. Sönmede ise, sönmez filamentte ise yüzde otuz bir nokta doksan dokuz oranında bedelsiz sermaye arttırımını yükselteceği haberi var. Taze kuruya baktığımızda ise orada taze kurunun kayıtlı sermaye tavanını on milyondan beş milyon T L'ye azaltılması işleminin tescil edildi. Yani burada da sermaye azaltımı var. Martı'da ise sermaye artırımı sonrasındaki elde edilen fonun paylaşımları ifade ediliyor. Bunun detaylarını KAP'a bildirmiş. Şöyle bir baktığımızda e, sermaye artırımından elde edilen altmış üç nokta beş milyon lira piyasa borçlarına, yirmi üç nokta beş milyon lira ise personel ödemelerinde kullanılacak. E, bu da olumlu, biraz daha borçlarını azaltması ve ödemelerini, taahhütlerini yerine getirmesi anlamında.
Bilançolar geliyor, bakalım mı Belgin Hanım?
Bakalım.
Bazı şirketler var.
Evet.
Birinci çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek tabloları, finansal sonuçları e, ne işaret ediyor ki? Akbank var, Arçelik var, Derlüks var, Doko var, e, Goodyear var, Kalekim, e, bak, bakacaklarımız arasında Migros var.
Doğru.
Keza o da beş Kasım'da açıklanacak. E, ne dersiniz? Buyurun.
Evet, şimdi şöyle bir baktığımız zaman Arçelik'le başlıyoruz ee, bu anlamda.
Evet.
Arçelik, T A V ee, başlıyor şeye. Şimdi Arçelik e, özellikle birinci ve ikinci çeyrekte de güzeldi. iki bin yirmide yılında da güzeldi. Beyaz eşya sektörü, ertelenen ihtiyaçlar, düşük krediler, kredi faiz oranları gibi unsurlar beyaz eşya mobilya sektörünü oldukça hareketlendirmişti. Bakalım bu performansını ihracat tarafında da destekleyen bir Arçelik var mı? Son dönemde para girişleri bir hayli olmuştu. E, hem hisse alım programı çerçevesinde hem de performans anlamında göreceğiz. Akbank yine e, göz önünde olacak. Migros'a bakacağız. Tabii ki Türk Telekom ve bununla birlikte son dönemde özellikle hareketlenen havacılık sektörü ve T A V havalimanları benim biraz daha radarımda olacak. Ha, Goodyear'ı unutmadım. Goodyear'da yine lastik sektöründeki son dönem hareketler bilançosuna yansımış mı göreceğiz.
Bilançolar geldikçe takip edeceğiz, bakacağız.
Tabii ki bunların her biri bir hikaye oluşturacak.
Geçmiş dönem evet finansal tabloları nasıldı, şimdi nasıl, e, birinci çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek olarak.
Evet. Hı hı.
E, şimdi takibimizde olacak efendim. Geçelim sonrasında e, artık küresel tarafa kalan vaktimizde de bir A B D borsalarına bir bakalım.
Evet.
E, satış görüyoruz A B D tarafında. Nasdaq bakalım yarım puana yakın e, on beş bin yetmiş dört puan seviyesinde.
S and P beş yüze baktığımızda orada da keza aynı hareket var. E, dört bin dört yüz elli beş ve Dow Jones'a gelelim. otuz beş bin iki yüz iki puan seviyesi. Ne dersiniz? Hangi gelişmeleri takip ediyor Amerika? Başta konuştuk, veriler var.
Evet, doğru.
Bu hafta takipte olacak.
Hem veri var hem de, hem de şey işte bu o, o paketle ilgili Temsilciler Meclisi'nde e, önemli bir üyenin itirazı var Biden'a.
Evet.
Bakalım buna diğer e, şeyde e, bir etkileyecek mi bugün? Çünkü onayına sunulmuş ve o da Biden da bunu imzalamıştı. Biraz kafa karıştı gibi orada. Bununla birlikte bugün biraz daha satıcılı olması, yani Cuma'nın o alıcılı rüzgarı, alıcılı kapanışları yerine satışa bırakmasında Amerikan on yıllıkları tarafında sabahtan itibaren özellikle e, kaçışın devam etmesi, faiz oranı yükselişin devam etmesi, doların güçlenmesi, dolar endeks tarafında yeniden doksan dört ve üzerine doğru hareketler etkili gibi gözükmekte. Tabii burada biraz da Çin tarafındaki gelen dataların Asya piyasalarına karışık e, seyirlerle kapanışına neden olması da Amerika'yı biraz daha negatif yönde etkilemiş olabilir.
Çok kısa e, portföy alalım Belgin Hanım.
Tabii ki.
Kapatmadan hemen öncesinde ne dersiniz ilk işlem günü için?
Hı hı. Evet, yine, yine tabii ki Borsa İstanbul'da tam fırsat dönemi başlıyor. Bilançolar, bilançoların fiyatlara yansımaları. Ben yine yılın sonuna kadar bu yılın e, diğer yıllardan biraz daha eşsiz olacağını düşünen taraftayım. yüzde otuz hisse, yüzde yetmiş nakit ama bu nakiti de değişken fonlarda tutalım. Altın portföyümüzde olmalı mı? Kesinlikle yüzde on beş oranında altın olmalı.
Peki. Çok teşekkür ederiz Belgin Hanım. Yarın tekrar görüşmek umuduyla diyelim. Evet efendim, portföy yönetimini ekonomist Belgin Maviş'le birlikte noktalıyoruz. Biz tekrar saat on üçte görüşeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.